Selamlar. Bugün sizlerle Jungle'da Warwick oynuyoruz. Direkt başladık. Jayce, Jayce kardeşim. Biraz yardım etseydin keşke be. Biraz Warwick'i öğretici oynamayı deneyeceğim. Bakalım becerebilecek miyim? Bildiğim kadarıyla öğretmeye çalışacağım. Buradan Gromp'a direkt yola giriyoruz babuş. Full cleanleyeceğim ormanı. Ondan sonra gank atmaya başlayabiliriz. Warwick'in pasifi sayesinde ee, kestiğimiz hero'lar veya orman kampındaki yaratıklar böyle üstünde kırmızı bir kurt kafası çıkıyor. Bu da Warwick'in saldırı hızı kazanmasını sağlıyor. Q'muz ise direkt atılıyor. Bir kere basarsanız böyle yiyor direkt, hard diye ısırıyor. Basılı tutarsanız arka tarafına doğru atlayarak ısırıyor. Bu mekanik bayağı iyi çünkü E ile komboladığınız zaman adamların kaçma ihtimali düşüyor. Burada ilk başta red'i alalım, sonra tavukları keselim diyecektim ki adam bizim red'imizi çalmış. Çok iyi. Ama sıkıntı yok. Karşı jungle'da ne vardı hiç bakmadım. Bakayım bir. Graves varmış. Yani Graves da bayağı O P bir hero şu an. Ama Warwick kadar değil bence. Warwick'in stun'ı olsun, C C'leri olsun bayağı O P. Burada direkt çarplayacağım bunu. Bir de bir bakalım. Botta nereden kan kullanıyor? Yukarıdan. Solo'dan ama şey alacağım. Şu Yampiri'yi bir kesmek istiyorum ilk başta. Çünkü Yampiri bizim için bayağı önemli. W bastım yanlışlıkla Q basacağım diye ama sıkıntı yok. Şunu kestim ve Akali'ye doğru geliyorum. Geliyorum. Diğer tarafa doğru kaçmayı tercih etti. Orada da büyük ihtimalle Graves var onun için. Ama yakalarız diye düşünüyorum. Geldim bro. Abi. Keşke o kadar hızlı hareket etmeseydin de adam kaçmasa mıydı? Neyse sıkıntı yok. Buradaki Yampiri'yi keselim direkt. Oyunda hafif bir kasma var. F P S sıkıntısı var. Niye bilmiyorum ama.
Bu adam buradaymış. Yanlış patlattım E'yi. Q'yu basılı tutamadım. Neyse, sıkıntı yok. Yampiri'ye tekrar dönelim. Hafif bir F P S, F, F P S sıkıntım var. Videodan dolayı olabilir mi acaba? Kasıntılı oynuyorum. Fark ettim onu. Şu anlık yapabileceğim bir şey yok. Oyun sonrasında belki düzeltirim onu. Şu Yampiri'yi bir keseyim. W fullleyeceğim ilk başta. Hem alanı genişlesin. Geldim. Çok iyi. İlk kanı aldık. Tekrar ormana dönüyorum. Ormanı bırakmamamız lazım elde. Adam yirmi farm, ben yirmi dört farm. O da ormanı salmayacak çünkü Graves power farm denilen, yani yüksek en güçlü farmı Graves'ta yapabiliyor. Warwick'te yapıyor mu hiç bilmiyorum. Graves bota doğru iniyor. Bizim bot kill'i aldı. Ama Graves yazık tabi adama. Lux ölünce tekrar base atma isteği duydu. Benim redimi çalmasına rağmen farm olarak ondan öndeyim. Şu altı da temizlersem bayağı öne geçeceğim. Ama altı temizlemeden önce burada bir base atacağım. Manam bitti. Manam resetlensin. Ayrıyetten timeout item'ını alabilelim. <clears throat> Timeout'ı aldım. Bunu aldım. Bir tane kontrol totemi, bir tane de kahin merci ile beraber. Az daha manamı doldurayım. Tamam. Şimdi bunu alacağız. Ardından redimiz çıkacak gibi duruyor. Redimizi alacağız. Golemimizi alıp sonra ejdere gireceğiz. Tek başımıza ejder almamız bayağı kolaylaşacak. Aslında şu an Graves top'tayken ben direkt ejdere girebilirim. Ve deneyeceğim de. Şunu bir keseyim hemen. Bir ejdere girelim hemen. Hazır top'ta Graves. Şöyle baktık. Totemliymiş. Hemen şunun totemini keselim. Sonra gidiyormuş gibi yapalım. Ama aslında gitmeyeceğiz. Buraya gank atacağız. Patlattık. Geliyoruz.
Ama tabii bizim bot lane'imiz sağ olsun. Çok iyi takip etti. V'si var dedi. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ben bu ejderi almak istiyorum. Direkt yola giriyorum ben. Riven de geliyor zaten. Hangi tarafa doğru gidecek ona bakmamız lazım. Ben burada sıçrama attım bilerek. Gerek yoktu sıçraya aslında. Yürüyerek de kaçabilirdim ama Riven az bir şey takip etse belki onu orada indirebilirdik. Salalım buraya Riven'a. Benim şu ejderi seri seri almam lazım. Burada şey var, Graves var. Ama Graves levelde bayağı düşük olduğu için ben şu an onu dümdüz ederim. Adam dört level, biz altı leveliz. Bota doğru geliyorum. Geliyorum bota. Yola girin abi. Ulti atacaktım da vazgeçtim. Orman dönmeye devam edelim en iyisi. Ejderi bir dahaki base'den sonra almayı deneyebiliriz. Şu an o taraflar bayağı kalabalık. Bu arada o ejderdeki totem olmasaydı büyük ihtimalle ben ejderi şu an almış olurdum ama işte totem olduğu için alamadım. F P S sorunumu çözmem lazım. İlk base'de ona bakacağım, sonra videoyu tekrar devam ettireceğim. Çünkü rahatsız edici bir görüntü sunuyor. Bana da büyük ihtimalle size de öyle sunuyordur. Riven orada ne yapıyor? Oo, çok iyi, ben geldim oraya. Gelmeme gerek kalmadı. Adam ikide iki attı. Ormanımızı seri seri dönüyoruz. Topa hiç gank atmamama rağmen Jayce kardeşim oynamış bayağı. Burada aslında ilk üçünü W'ya, sonrasını Q'ya vereceğim. Ben burada ejdere giriyorum. Manam yok ama yapacak bir şey yok. Yardım. Botun görmesi için yüz tane ping atmamız lazım. Yoksa görmüyorlar. Ejder gidiyor şu an mesela. Ama botun umurunda değil.
Neyse, iyi oldu bu. Adamlar ejderi alsın, biz de oyunu kaybedelim. Benim için sıkıntı yok. Bak hala ejderde olduklarını biliyorum ama <clears throat> neyse, geri çekilmişler büyük ihtimalle. Graves tek başına alamaz şu an o ejderi. Belki de alabilir, hiç belli olmaz. Wardlamayı iyi yapıyorlar. Mesela ejdere daha demin güzel bir ward atmışlar. O bize sıkıntı yarattı. Evet, geldim arkadaşlar. F P S sonunu biraz düzeltmiş olabilir bu. Görüntü kalitesini düşürdüm oyunun biraz. Normalde böyle sıkıntılar olmuyordu ama şu an neden oldu hiç bilmiyorum. <clears throat> Power farmımıza devam edelim biz. Şu an adamda farmda iki katı farm yapmışım adamda. Benim kardeşim zaten kasmış, sıkıntı yok. Adamlar ejderi almış. Bizim bot sağ olsun. Hani bir ward olsun, bir şey olsun falan hiç uğraşmıyor. Hani killleri milleri alıyorlar ama vision da önemli. Warwick'in gank atma potansiyeli çok fazla. Çünkü hem pasifinden olsun hem W skill'inden olsun kan kokusu aldığı zaman YOLO adamın üstüne koşabiliyorsunuz. Bu da bayağı iyi bir şey. Ben bu adamın jungle'ını da girdim. Adam altı level, ben sekiz levelim şu an. Bayağı öndeyim. Şu an eğer bizim Riven'a girmeye çalışırlarsa yola ben de girebilirim. Çok güzel kaçırdım ultiyi. Sıçra atacağını pek düşünemedim. Sıçrası yoktur diye düşündüm. Olsun, not bad. Sıçrasını aldık. Onun sıçrasının gelmesi en az üç dakika. Benim ultimin gelmesi altmış saniye falan. doksan dokuz saniyeymiş. Hiçbir şey de tutturamıyoruz. Çok iyi. Hemen buradan golemleri keseyim ben. Serisinden. Ardından ganklerimize devam edelim. Aslında base atıp öyle devam edebilirim ama galiba base atmaya şu an gerek yok. O Riven ölürse Akali'ye bayağı yüksek bir gold kalacak. Bu da bizim için sıkıntı tabi. Ama tabi öldüremiyorlar Akali'yi. Ay şey, Riven'ı. Bari şuradan bir gold parası çekebilir miyim ben de? Şöyle bir tane vursam. Heh.
Tamam, çok iyi. Ona giriyoruz galiba. Bari asist alaydım be. Arkadaşlar yani ilk defa hayatımda böyle bir şey yaşıyorum. Takım feedlemiyor, beni taşıyor. Normalde her zaman feedlerde ve taşımaya çalışırdım. Ama tabii taşıyamazdım. Şu an takımda oynamayan yok. Bir kill vermişiz sadece. O da Jayce vermiş o kill'i. Bayağı iyi şu an. Ben bunun ormanına falan girdim. Dönüyorum bildiğin dümdüz. Samira burada. Bana burada bir gangbang düzenleyebilirler. Şimdi ben bir çalayım hocam. Burada top lane'e doğru ilerleyeceğim. Bir pa- çarşı pazar karışacak çünkü orada. Derken hiçbir şey de olmadı. Hepsi geri çıktı gerisin geriye. Bunları ben alsam ne iyi olur be. Alsana bunu. Hiçbirisini de alamadık. Bu nasıl bana tuttu ya? Neyse. Şu an taşıyorlar bizi dümdüz. Şu an yan ekrana geçtim. Tamam, düzeldi. Dümdüz taşıyorlar. Ben aslında burada alamet de alabilirim. Ben burada bir alamete girişeceğim Gromp'tan sonra. Oo. İkinci killimizi verdik oyuncu. Warwick'le oyun nasıl taşıttırılır? Adamlar sur verdi. O zaman bir sıçra patlatalım. Yani çok saçmaydı ama olsun. Videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.